Doğumlu.
Bu işe nasıl başladınız?
Bu işe 1996'da bir sergiye gittim. Sergiden etkilendim. Başladım, 96'dan beri naht sanatını yapmaktayım.
Biraz işinizden bahseder misiniz?
İşimiz görmüş olduğunuz ayetleri tablo haline getiriyoruz. Kıl testereyle çalışıyoruz. Kesip zemin hazırlayıp o zemine yapıştırıp çerçeve yapıp duvara asıyoruz. Naht sanatı Osmanlı döneminden bugüne kadar gelen bir sanattır. Kıl testereyle, kakmayla, oyma işi olarak geçer. Kıl testereyle bunu şekillendirip fotokopi, önce fotokopi, fotokopi ahşaba, ahşabı da kıl testereyle kesip zemine yapıştırıp onun verniğini, jestini yaptıktan sonra çerçevesini çerçevecide yaptırıp duvara tablo olarak asıyoruz. İnsanların bilhassa yabancıların çok dikkatini çekiyor. Naht sanatını bilen insanlar değerli olduğunu biliyorlar, talep ediyorlar. Yurt içi, yurt dışı talebi karşılamaya çalışıyoruz.
Geleceğe eleman yetiştirebiliyor musunuz?
Bu sabır isteyen bir şey. Şimdiki gençlerimiz de maalesef gelip de bu işi yapmıyorlar. Gidip kahvede oturuyorlar. Gençler gelsinler, öğrensinler. Biz öğretmekten aciz değiliz. İstiyoruz ki gelsinler, öğrensinler. Yapmasınlar, hobi olarak yapsınlar. İnsana sabır veren bir şeydir. Sabretmeyen kişi bununla uğraşamaz. Ama sabreden kişi bununla uğraştığı zaman bütün yorgunluğunu alır. Stresini alır. Rahat bir insan olur. Ben asabi bir insanım ama bunu çalıştığım zaman çok rahatlıyorum.
Selam aleyküm Şeyh. Şeyh, tu çawa yî, baş î?